Arkadaşlar selamlar, yeni bir PUBG Mobile bölümüne ve para harcama bölümüne hoş geldiniz. Hocam şimdi yeni nihayemiz geldi. 20K'da UC'miz var, çiçek gibi. Hocam ben silah çok sevmedim. Geçen gün bir elime aldım. Tek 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 atamadım. Bilmiyorum yani. Ne kadar hasarı var bilmiyorum. Şimdi setimiz tatlı bir set.
If you run into, just say my name.
Seti beğendim. Set yani böyle hesapla dursun bir set hesabında.
If you run into trouble, my name.
Silah almasam da olur. Bak. Silah almasam da olur. Seti alacağız ama bak. Set güzel. Benim hoşuma gitti bir tık. Dur kardeşim.
Aha! In the mood for some fun?
Çantası filan güzel duruyor yani. Ben sevdim. Bilmiyorum siz sevdiniz mi?
Yikes!
Çanta şöyle 3 seviyede filan iyi yani, baksana abi.
Was that me?
Silahı sevmedim ama dediğim gibi hocam. Silahı sevmedim yani. Şöyle bir bu inişi neymiş buna bakmadım.
If you run into trouble, just say my name.
Öyle mi iniyor hocam? Yani açılma açılma yok mu? Yok yani. Yok yani. Hocam iaden ne gelmiş? Bakalım inşallah güzel bir şey gelmiştir. Bu set güzel ama bu set bende var hocam. Silahı da var bende. Her şey var. Çantası yokmuş. Aga be. Çanta. Aa niye böyle olur lan? Ya, bu var hocam bende. Ya ben bu silahı sevmedim ama ben haberiniz olsun. Yani deseni değil, silahı sevmedim yani. Böyle bir özel ekleme efekti ne lan? Ha. Yani patlama efekti çok işe yaramaz. Gelişmiş süreç. Ölüm duyurusunda böyle. Yani hocam ya benim tarzım değil bu silah. Yani benim tarzım değil. Ben böyle şeyler sevmiyorum. Yani biraz daha ben gerçekçinin yanındayım. Silah değişim animasyonu nasılmış? Güzel. Hocam M4'ün çok acayip ya. M4 var ya, acayip yapmışlar. Son görünüşte böyle. Temel ince markette ne varmış? Ya güzel, çok değişik bir set yapmışlar ama yani tabii ki herkesin zevkler ve renkler tartışılmaz. Ya bunu çok bize UC harcamadan bunu almayı düşünüyorum. Seti alır kaçarız en kötü. Yani silah alamazsak bile. Bakayım materyalim var mı benim? Materyallı. Materyallı. 2 tane var. Aga be. Abi garibanın hali başka oluyor ya. Şimdi geldik hocam. Bugün hiç kasa açılımı yapmadım. Daha ilk yapacağım. İnşallah şanslıyımdır. Bilmiyorum. Orada kameranın açısını değiştim. Diğer kameranın açısını değiştim. Yani biraz değişimler yapıyorum ortama. Odamı yani yükseltiyoruz. Daha da görüntü kalitesi iyi olsun. Daha da şey olsun. Ve arkadaşlar like atıp abone olmayı unutmayın. Ben bu videoya sağlam bir like istiyorum abi. Like'lara tıklayın. Like önemli. Kanalın ilerlemesi için, yani benim videolara devam etmem için like önemli. Like'lara yapıştırın. Şöyle. Günün ilk 10 UC'sinden bir yapıştıralım. Seti ver gidelim ya. Hiç uğraştırma. Animasyonu fena değilmiş. Şöyle bir yapıştırdık. Hocam bu kasaları ben daha çok seviyorum. Çünkü bu kasalarda bir şey çıkmasa da şu parçacık çıkıyor. Bu parçacık çıktığı zaman alacağız yani. Her türlü alacağız. Anladınız mı? Ama diğer kasalarda öyle olmuyor. Hele ki mumyada olmuyor yani. Böyle 1 2 3 1. Hayırlı olsun setimiz. Hocam bak bu çok kötü gidiyoruz ha. Hiç parça marça bir şey de vermiyorsun.
Hocam bu kasaları genelde ilk gün açmak şanslı. Benim görüşüm öyle yani. 20K UC'de alırız diye düşünüyorum. İnşallah. <laughs> Şu an hiçbir ümit vermedi. Aa, benim bu kasa şeyim vardı. Ben onu açtım mı? Bir saniye abi. Nerede o? Açtım mı lan ben onu? Yok, açmadım ki ya. Ben bu kasayı hiç açmadım. Yok ya. Ben hiç açmadım abi. İlkini bedavadan mı açtık acaba ya? Yani 200 UC alıyorsunuz ya arkadaşlar. 10 10 10'luk. Belki de almışızdır, bilmiyorum. Kardeş biz buraya 540 UC veriyoruz bir şeyler almak için. <laughs> Yani anlatabiliyor muyum? Bir şeyler vermelisin. Yani haberin olsun. Bak ya. Tamam yani silah sevmedik diye yani hiçbir şey vermeyeceğim mi? 5 harcadık şu anda bir tane parçayı çıkardık, 8x çıkardık hocam. Bu 8x mi? Hakikaten 8x'miş. Bak bir şeyler ver. Böyle anlaşamayız. Ya bak bu kasayı açmayacaktım. Dedim açayım görün nasıl çıktığını da. Yani bak şu an pişman oldum. Şu an yarı yoldan dönebilirim yani bak. Hocam. Kardeş iyi misin? Ne var ne yok? 7K harcadık, bir şey vermedin daha. Bak nasıl tek atıyorum, izleyin. Bak tak tak izle. Gördün mü? Ya, ben bu işin profesyoneliyim. Biz kasa açılımlarından nirvana olduk artık. <laughs> Oğlum versene. Alo. Bağırmamız lazım sana. Bir tane daha verdi. Hocam şu anda silah alabiliyoruz. Seti değil de silah mı alıp kaçsak ne yapsak ya? Güzel. Bak gidiyordum az daha ha. Şöyle bir daha yapıştıralım. Tamam ya, bir yola girdik arkadaşlar. Bu kasayı alacağız abi. Ama şu ana kadar hiçbir şey vermemesi ilginç. Şunları toplayalım. Yani çok ihtiyacımız yok ama olsun, alalım. Set güzel arkadaşlar. Abi benim hoşuma gitmedi yani. Herkesin hoşuna gidebilir yani, bilmiyorum. Kötü değil. İyi iyi. Bak övdüm ya. Övdüm, bir şey vermeye başladı, gördünüz mü? <laughs> Kardeşim sen çok güzel bir silahsın. Mükemmel bir silahsın sen. Seni sürekli oynayacağım. Sürekli elimde sen olacaksın. Aşırı mükemmel bir silahsın sen. Yani mükemmelin ötesindesin yani. Bak mükemmelin ötesindesin yani, düşün. Hocam bak çok mükemmel bir silahsın sen. Oğlum bir şey ver artık. Bırak parçacıyı şimdi. Bir şey ver de bedavaya alalım bir şeyleri. Yani şu ana kadar 13K harcadık. Bir cacık alamadık. Nasıl, güzel mi? Güzel güzel. Bir tane daha soldan aldık bir parça.
Ya en azından arkadaşlar şimdi mumya kasasıyla bunu karşılaştırdığım zaman, tamam mı? Şu an mesela parçacıkları biriktirdik. Bir şey alabileceğiz bu kasadan. Elimiz boş gitmeyeceğiz yani. Harcadığımız UC'yi bir şekilde geri alabileceğiz. Ama normalde orada olmuyor işte. Bak ayıp ediyorsun ha. Vallahi ayıp ediyorsun. Hocam şunu da 100 diyorum, tamam ya. Bir tane daha çıktı. Güzel. Böyle bir daha yapıştırdım. Hemen 4K kaldı zaten. Daha hepsini açalım gitsin ya. 20K açılım olsun. Yapacak bir şey yok. Versene oğlum. Lan bir silah ver bari, bir şey bedavaya gelsin ya. Bak ya. Şu an kalbim kırıldı. Şu an aşırı kalbim kırıldı abi. Bak ya. Kaça dönüşüyor bunlar? 3'e dönüştü. Yani şöyle yapıştırdım. İlginç, hiçbir şey vermiyor. Mükemmel. Yani bütün UC'mi harcıyorum zaten. Başka bir şey alacak halim yok. Yeter oğlum yeter. Bomba verip verip duruyorsun ya. Hocam 20K UC ile girişimizi yaptık. Burada her şeyi alacağız abi şimdi. Ver şunları. Dönüştür abi. 4 tane buradan. Toplamda 12K.
If you run into trouble, just say my name.
Abi şunu bir set bir hayırlı olsun abi. Seti bir alalım abi. Sizce 20K'ya değer miydi? Onu da bir açıklamalarla görüşelim. Şunu 3-6 yetiyor zaten. Silah ver abi. Çantayı ver yeter. Tamam. Çiçek. Şunu da ver abi. Tamam, çanta önemli. Oo, çanta nihayiymiş. Oğlum çanta nihai lan. Yeni gördüm. Nihai çanta var mıydı? Oo hocam severiz. Şurada bir tane daha parçacık alma hakkımız var. Onu doldururuz ya. Şöyle gün ilkinden. Doluyor mu? Daha ucu yüklemeyeceğim hocam. Ne ucusu ya? Aha. Onu da doldurduk. Bir tane parça alalım şuradan. 8x var, 6x var mı bunda? Çok da önemli değil hocam. Dürbün. Şunu aldık. Toplamda 20K'ya arkadaşlar hepsini aldık diyemeyiz. Sadece şu kaldı. Bunun da bir önemi yok.
If you run into trouble,
Yani bende iniş var hocam. Bunu almam da çok da önemli değil yani. Bendeki inişler daha iyi. Ölüm duyurusuna getirebiliyor muyuz? 6 materyalimiz var. Şuradan da 2 tane gelecek. Aa bugün iade geldi. Buradan harika iade geldi hocam. Topla abi. Oh. Şuradan da 2 tane. Tasarı ne veriyordu abi? Güzel bir materyal de buradan geldi. Başka nerede var? Zamana göre yapalım da. Bunlar mıydı? Yaramadı hocam. Şunu şöyle bir daha yükseltelim. Olur olur. Bağlı gibi olur. Şimdi seti bir giyelim abi üstümüze. Nerede set? Setimiz üzerinde. Çantamız üstümüzde. Bu arada ilk silah arkadaşlar bu. Mesela bu ne oğlum?
was that me?
I'm impressed.
Uzaya mı çıkıyoruz? Bu arada detaylar falan çok güzel yapmışlar. Bak görüyor musunuz? Üstte üstte çok güzel yapmışlar seti de. Yani ben bir tık daha gerçekçiyim. Böyle birinin ikinci seviyemiz abi. Bu silahı biz nerede oynayacağız? Devam. Şöyle ölüm duyurusu hayırlı uğurlu olsun. Hocam 20K'ya ben mumya alırdık. Mumyamız var ama hesapta. Şimdi biz bunu nerede oynayacağız? Eski nişancı şeyinde var mı ki bu? Bunu deneyelim abi. Arenaya koyabiliyor muyuz bunu? Herhalde koyamayız gibi mi geliyor? Yokmuş. Hocam biz bunu nerede deneyeceğiz? Aa, keskin nişancıda var mı bu acaba? Deneyelim. Hocam belki keskin nişancı oyununda vardır bu. Bakalım bir. Hocam set böyle gözüküyor. Bu arada oyuna şöyle bir hediye bir şeyler veriyor abi. Güzel. Yani insan buraya bunu koyuyorsun kardeşim. Nihai bu koyun bari içine. Bu ne ya? Nihai koyun, mumya koyun, millet oynasın ya. Böyle bir görünüşü de var. Livik'te var mı acaba? Vardı ya, hatırlıyorum yanlış hatırlamıyorsam. Ya markette oluyor zaten bu market. Hem drop'ta hem yerde hem markette her yerde var abi. Bir yerden buluruz diye düşünüyorum. Hocam şöyle 35 para buldum. Tertemiz. 35 paraya bu markette var arkadaşlar. Hem de drop'ta çıkıyor hem şeyde çıkıyor. Her yerde var ya bu silah. Yani bol bol kullanalım diye koymuşlar. 7.62 mermi atıyor. Şimdi şurada bir bot sesi duydum galiba ben. Bot herhalde hocam. Bak silah da böyle duruyor. Set de fena değil. Yani biraz değişik duruyor. Bu bot mu? Bottur inşallah. Kedidir kedi deyip gideceğiz yani. Yapacak bir şey yok. Bu ne lan?
Years of training just for this moment.
Uy, sola bak, sola bak. Bu nasıl bot oğlum? Bot benden daha çok hasar verdi.
You're amazing, but I'm built different.
Hocam şeyi de güzelmiş ha. Yani bir değişik duruyor. Yani fena değil hocam. Kullanır mısınız, kullanmaz mıyız? Bu tartışılır. Yani ben kullanır mıyım, kullanmaz mıyım bilemem şu an. Bir şey diyemem. Bakacağız. Şimdi kullanmayız deriz, sonra kullanırız. Kullanırız deriz, kullanmayız. Deneyip zamanla bakacağız hocam. Çünkü değişik bir silah. Bir iki adam daha vurursak güzel olur ama. Elimde soğuk. Bayağıdır doğru düzgün oynamıyorum ya. Bu ara hiçbir şey yapasım gelmiyor benim arkadaşlar yani. Hiçbir şey ya. Hiçbir şey yani. Ne oyun oynayasım geliyor. Ne çalışasım geliyor. Bu ara bir sıkıntıdayım. Sıkıntılar içindeyim. Yok mu adam abi? Aha. Hop. Öldün çık. Hocam ayak sesini duydum ben ama. Allah Allah. Bu ne lan? Aa, sürpriz işaret bir şey gelmiş abi. Livik'te. Allah Allah. Oo kardeşim ne haber?
Cute. Got anything stronger?
Oo, 2 seviye tek attı lan bu.
That was cute. Got anything stronger?
Aa, ne geldi?
Allah Allah. Hocam bir şeye verdi. Live şey gelmiş. Görmemiştim. Havaya fişek gelmiş. Havaya fişek ne lan? Drop işte ya. Bunu veriyor. Allah Allah. Vay be. Livia. Sonunda fişek getirebiliriz ama küçük bir fişek yani. Usta bir şey beklemeyin. <laughs> Yani buradan şimdi sıkan vardı. Bak şimdi uçuyor bak bak. Bak kanguruya bak kanguruya. Kanguru onun yakıtı bitecek orada. Duracak diye düşünüyorum. Durmadı. Niye durmadın kardeşim? Bak yeni silahla tek atayım sana. İzle. İzle ve gör. Bunun burada yakıtı bitmiş olması lazımdı. Allah Allah. Ama bayağı bir yol geldi ya. Burada bitmesi lazımdı. Bak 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 bak. Bak tek atmadı, gördün mü? Yani boncuk sıkıyor sanki silah. Ayar oluyorum bu işe. Geçen de böyle vurdum vurdum adam ölmedi. Oo, açı alacaklar bana. Başlayacağım silahına ya. Tek atsa bak böyle bir şey olmayacaktı. Yani hocam ben çok sevmedim bu silahı. Dediğim gibi. Oyuna geldiğinden bir kere daha kullandım. Çok hoşuma gitmedi yani. Genel olarak arkadaşlar set güzel. Nihai nihai dedi. Çantası nihai olması ayrı bir güzel. Dur çantalarda nihai yoktu diye düşünüyorum. Bakayım bir tane daha vardı şu yeni gelen. Neydi onun ismi? Maskara mıydı? Şu en ince çanta var ya hocam. O nihai. Benim ilk nihai çantam hayırlı olsun abi. Yapacak bir şey yok. Güzel. İyi ki de açmışım yani kasayı. Biraz UC'mizi yedi ama başka nihai çantam yok. Şuna benzer bir çanta vardı ya. Kız küçük ya. Yani ismini unuttum şimdi. Yani güzel hocam. İlk nihai çantamız hayırlı olsun. Live'de fişek gelmiş. İyi yani. İş yoktan iyidir. Bu videomuz da bu kadar olsun. Like atıp abone olmayı unutmayın. Like'larınız benim için çok çok değerli. Yorumlarınız da önemli arkadaşlar. Yorum yapın. Yorum önemli ama eleştiri yaparken abi kanalı incelemeden veya videoları izlemeden tam eleştiri yapmayın. Görüşürüz. Kendinize dikkat edin. Bay bay.